Bugün günün ikinci videosu. Selam arkadaşlar dedim, duymayanlar olabilir. Bugün Brawl Pass açacağım. Yanımda Aybars 31 var. Bakın adı öyle, yoksa adı Aybars arkadaşlar. Aybars, ne yapıyorsun?
İyiyim.
Neyse. <laughs> Neyse arkadaşlar, biz hemen bir geçelim, sonra biraz kupa kasacağız. Ben dayanamadım. Ya çok sabırsızlandım. O yüzden 42'ye kadar gelebildim. Aybars, sence Mortis'i alabilir miyiz?
Sen kaçtasın?
500 değil, 1900 olacak. Sence alabilir miyiz?
Star yolundasın. He.
Ha. Neyse arkadaşlar, biz başlayalım. Aybars da o sırada tahminlerini yapar. Oy tamam. 95 şeyimiz geldi. Promo Kredi de geldi.
Bu haftalık kulüp oylarına hoş geldin. Devam etmek için yakından.
Evet, şu an devam ediyoruz arkadaşlar. 290 oldu. Bence bir tane kromatik karakter açarız. Şu an 24'teyiz.
Altar.
Oy, efendim Aybars, şu an ödülleri alıyoruz. Az kaldı.
Takım sıralamasında siz beşinci misiniz?
Ha?
Takım liginde.
Oy. Onu bilmiyorum. Verdi. Oy, sanırım kromalar yetmeyecek. 38. Ay,
Senin kaç kroma kredin var?
Bakayım. Hayır, 450'de kaldı.
Aa, ben verirdim keşke verme olsa.
Aga be arkadaşlar. Buradan 153 elması alabiliyoruz. Tüh.
Kanka, Star yolunda var ya.
Evet, var ya, evet.
Var ya.
Var işte.
Var ya.
Ne var ya?
Var ya.
Ne var ya lan, ne var ya?
Ha, var ya.
Ne var ya?
Var ya.
<laughs> Ne var?
Ne oluyor oğlum?
Ne?
Yok bir şey Altar, tamam.
Neyse arkadaşlar, Brawl Pass'imiz bu kadardı. 2 dakikalık video oldu. Hiçbir şeye de alamadık. Mortis'i yaraladık zaten. Bu sayılmaz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.